Ve ibadetler, namaz, oruç, zekat, hac. Tüm bunlar, Allah ile aramızdaki bağı güçlendiren, bizi O'na yakınlaştıran vesilelerdir. Yalnızlık anlarında namazlarımızı daha bir huşu içinde kılmaya çalışmak, nafile ibadetlere yönelmek, ruhumuzu arındırır, kalbimizi nurlandırır. Gecenin bir yarısı kalkıp teheccüd namazı kılmak, Allah ile baş başa kalmanın en güzel yollarından biridir. Oruç tutmak, nefsimizi terbiye eder, sabrımızı artırır. İbadetler, yalnızlık anlarında Allah'a olan kulluğumuzu daha derinden hissetmemizi sağlar. Yalnızlık, ruhumuzun derinliklerine yaptığımız bir yolculuktu. Bu yolculukta Allah'a yakınlaştık, O'nunla konuştuk, O'nu andık, O'nun kelamıyla beslendik. Peki, bu yolculuktan sonra ne olacak? İşte bu noktada, yalnızlığın bize öğrettiklerini hayatımıza yansıtma zamanı gelir. İlk adım, şükretmektir. Yalnızlık anlarında bile, sahip olduğumuz sayısız nimet için Allah'a şükretmek, görebildiğimiz, duyabildiğimiz, nefes alabildiğimiz için, sağlığımız, sevdiklerimiz, sahip olduklarımız için şükretmek, kalbimizi nurlandırır, bizi Allah'a daha da yakınlaştırır. Unutmayın, şükür, nimeti artırır. Sonra sabretmek gelir. Yalnızlık bir imtihandır. Bu imtihanın geçici olduğunu, Allah'ın her zaman bizimle olduğunu hatırlamak sabrımızı güçlendirir. Tıpkı bir fırtınanın ardından güneşin açması gibi, yalnızlığın ardından da aydınlık günler gelecektir. Önemli olan, o fırtınada dimdik ayakta durabilmek, sabırla Rabbimize sığınmaktır. Ve tevekkül, tevekkül, her işimizi Allah'a havale etmek, O'na güvenmek, O'na dayanmaktır. Yalnızlık anlarında belki de en çok ihtiyaç duyduğumuz şey budur. Ben elimden geleni yaptım, gerisi Allah'a kalmış diyebilmek. Bu, teslimiyetin, huzurun en güzel ifadesidir. Tevekkül, bizi gereksiz endişelerden, korkulardan kurtarır. Yalnızlık dönemi, bir içe kapanma, bir inziva dönemiydi. Ama bu, sonsuza kadar sürecek bir durum değildir. İnsan, sosyal bir varlıktır. İhtiyacımız olan, sağlıklı ve dengeli ilişkiler kurmaktır. Doğru insanlarla, doğru zamanda. Bizi Allah'a yaklaştıran, bize değer veren, bizi destekleyen insanlarla. Ama unutmayın, en iyi dost, en iyi sırdaş her zaman Allah'tır.
Yalnızlık bize çok şey öğretir. Kendimizi tanımamızı, hatalarımızı görmemizi, güçlü ve zayıf yönlerimizi keşfetmemizi sağlar. Bu öğrendiklerimizi hayatımıza yansıtmak, daha iyi bir insan olmak için çabalamak, yalnızlığın en güzel meyvesidir. Daha sabırlı, daha şükreden, daha tevekkül eden, daha anlayışlı, daha merhametli bir insan olmak. Yalnızlık, Allah'a yakınlaşmak için bir fırsattır demiştik. Bu fırsatı değerlendirenler, o yalnızlık limanından daha güçlü, daha huzurlu, daha olgun bir şekilde ayrılırlar. Unutmayın, yalnızlık bir son değil, bir başlangıçtır. Allah'ın rahmeti, bereketi ve huzuru her zaman sizinle olsun. Değerli dostlar, yalnızlık, belki de çoğumuzun korktuğu, kaçtığı bir kelime. Ama unutmayalım ki, yalnızlık, aynı zamanda Allah'a en yakın olduğumuz anlardan biri olabilir. O, bir ceza değil, bir davettir. Rabbimizin bizi kendisiyle baş başa kalmaya, kalbimizi dinlemeye, ruhumuzu beslemeye çağırdığı bir davet. Bu videoyu izleyen her bir kardeşime sesleniyorum. Yalnızlık anlarınızda, kalbiniz daraldığında, içiniz sıkıldığında, bilin ki Allah sizinle. O, her zaman yanınızda, her zaman size şah damarınızdan daha yakın. Ona sığının, ona dua edin, ona güvenin. O, sizi asla yalnız bırakmayacaktır. Rabbim, bu videoyu izleyen her kardeşimin kalbine huzur versin. Yalnızlık anlarını ona daha da yakınlaşmak için bir fırsata dönüştürmeyi nasip etsin. Onların dualarını kabul etsin, sıkıntılarını gidersin, onlara sabır ve güç versin. Allah'ın rahmeti, bereketi ve huzuru her zaman her birinizin üzerine olsun. Hayatın o karmaşasında, kalabalıkların uğultusunda bazen insan bir an durup nefes almak ister ya. İşte o an, belki de yalnızlığın kapımızı çaldığı andır. Çoğu zaman korkarız ondan, kaçarız. Sanki bir eksiklikmiş, bir cezaymış gibi gelir. Oysa bir düşünün, denizin en derin, en sakin yeri neresidir? Dip değil mi? İşte yalnızlık da ruhumuzun en derinlerine, en sakin köşelerine ulaşmak için bir fırsattır aslında. Bir hediye, tıpkı bir tohumun toprağın altında, sessizlikte filizlenmesi gibi, yalnızlık da içimizdeki güzelliklerin yeşermesi için bir zemin hazırlar. Peki, bu zemini nasıl değerlendireceğiz? Önce kabul ederek, yalnızlığı bir düşman gibi değil, bir dost gibi karşılayarak, ona kucak açarak. Çünkü o, bizi kendimizle tanıştırmak için gelmiştir. Hani bazen olur ya, en sevdiğiniz şarkıyı dinlerken, birden o güne kadar fark etmediğiniz bir notayı duyarsınız. İşte yalnızlık da öyledir. Günlük hayatın gürültüsünde bastırdığımız, duymaktan kaçtığımız o iç sesimizi, fısıltıları duymamızı sağlar.
Belki kırgınlıklarımız vardır, belki pişmanlıklarımız, belki de umutlarımız. Yalnızlık, tüm bu duygularla yüzleşme cesaretini verir bize. Tıpkı bir ressamın tuvaline baktığı gibi, kendi ruhumuza bakma, hatalarımızı görme, güzelliklerimizi fark etme imkanı sunar. Hatırlayın Hz. Yunus'u, aleyhisselam, balığın karnında, zifiri karanlıkta, yapayalnız. Ama o ne yaptı? Korkuya, ümitsizliğe kapılmak yerine Rabbine sığındı. En içten dualarıyla ona yöneldi. Ve o karanlık, o yalnızlık, onun için bir kurtuluşa dönüştü. İşte yalnızlık da böyle bir şeydir. Bizi Allah'a yaklaştıran bir vesiledir. Onun bize sunduğu bir dinlenme, yenilenme, güçlenme zamanıdır. Tıpkı bir ağacın kış uykusuna yatıp, baharda yeniden çiçek açması gibi, yalnızlık da ruhumuzun bahara hazırlanması için bir fırsattır. Unutmayın, en güzel çiçekler, en zorlu kışların ardından açar. Yalnızlık bir liman gibidir demiştik. Peki, bu limanda demir attığımızda ruhumuzun gemisini nasıl onaracak, nasıl güçlendireceğiz? İşte bu noktada Allah ile bağ kurmanın o eşsiz yolları devreye girer. Yolların en başında, en güzeli, en içteni dua gelir. Dua, sadece bir istek listesi sunmak değildir Yaradan'a. O, kalbimizin en derinlerinden kopup gelen bir yakarıştır, bir sohbettir, bir dertleşmedir. Tıpkı bir dostla konuşur gibi, Rabbimizle konuşmaktır dua. Ona içimizi dökmek, sevinçlerimizi, üzüntülerimizi, umutlarımızı, korkularımızı paylaşmaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuştu? Dua, müminin silahıdır. Silah, bizi korur, güçlendirir, değil mi? İşte dua da öyledir. Yalnızlığın getirdiği o zorlu duygularla savaşırken, dua en güçlü silahımızdır. Bizi ayakta tutar, umut verir, içimizi huzurla doldurur. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz, bana dua edin, duanıza icabet edeyim. Mü'min Suresi 60. buyuruyor. Bu ne büyük bir müjdedir. Yalnızlık anlarımızda ellerimizi açıp, Rabbim, ben acizim, sen her şeye kadirsin, bana yardım et, diye yalvardığımızda, onun rahmet kapılarının ardına kadar açıldığını hissederiz. Hz. İbrahim'in, aleyhisselam, ateşe atıldığında ettiği dua gibi, Hasbünallahu ve ni'mel vekil, Allah bize yeter, o ne güzel vekildir diyebiliriz. Ya da Hz. Yunus'un aleyhisselam, balığın karnındayken ettiği dua gibi, La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka ilah yoktur, seni tenzih ederim, ben zalimlerden oldum, diyerek ona sığınabiliriz. Duadan sonra zikir gelir. Zikir, Allah'ı anmaktır. Kalbimizin pasını silmek, onu nurlandırmaktır.
Kur'an-ı Kerim'de, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Ra'd Suresi 28. Buyrulur. Yalnızlık anlarında dilimizden dökülen her Sübhanallah, her Elhamdülillah, her Allahu Ekber, kalbimizi bir gül bahçesine çevirir. Tesbih tanelerini çekerken her bir taneyle birlikte içimizdeki sıkıntıların, endişelerin dağıldığını hissederiz. Ya da dilimizden dökülen La ilahe illallah zikri bizi tevhidin o engin denizine götürür. Allah'tan başka ilah olmadığını, onun birliğini ve yüceliğini iliklerimize kadar hissederiz. Salavatlar, Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem olan sevgimizi, özlemimizi dile getirir. Onun şefaatine nail olmak için bir vesiledir. Zikir, yalnızlık anlarında kalbimizi Allah'a bağlayan bir köprüdür. Bizi O'na yakınlaştıran bir nurdur. Ve Kur'an, o Allah'ın kelamıdır, bize gönderdiği bir mektuptur. Yalnızlık anlarında Kur'an okumak, o mektubu açıp okumak gibidir. Sadece okumak değil, anlamaya çalışmak, üzerinde düşünmek, tefekkür etmek, bir ağacın yapraklarına, gökyüzündeki yıldızlara yağan yağmura bakıp Allah'ın büyüklüğünü, kudretini düşünmek, Kur'an'ın ayetleri üzerinde tefekkür etmek, ruhumuzu besler, bizi aydınlatır. Yalnızlık anlarında, Kur'an'ın sayfalarını açtığımızda sanki Rabbimiz bizimle konuşuyor gibi hissederiz. Onun kelimeleri kalbimize şifa olur, yolumuzu aydınlatır.